Geçen hafta takımın çok fiziksel olarak, mental olarak çok kötü dönmesi birincisi. İkincisi de bu hafta değişiklikler abi ya. Bu, e, bazen değişiklikler faydadan çok daha fazla zarar getiriyor.
Sence o beş oyuncu değişikliği biraz takımların ayar, dengesini bozuyor.
Bence kesinlikle bozdu. Hı hı. Kesinlikle bozdu. Ee, ve hani doğru gibi gözüken değişiklikleri yapsam bile takımın yarısını değiştirdiğin için takım çok etkilenebiliyor. Bunu da yanı, kenara koyuyorum. Bu maçta iki tane şey var abi. Birincisi sarı kartlı da olabilir ama inanılmaz iyi oynadığı bir maç. Bilmiyorum katılacak mısın? Belhanda e, bu sezon en iyi maçlarından birini oynadı. Attığı A kalite gol de dahil olmak üzere.
Katılıyorum. İlk üçe girer.
Ee, çok iyi bir maç çıkarıyor.
Bireysel performansı.
Orta sahada zaten alternatiflerinde kısıtlı. Ee, ya Belhanda e, atılabilir ihtimali, yüzde on ihtimalle atılır diye oyuna Selçuk İnan girmez abi. Ya da diyelim girdi, hani Selçuk İnan'a güveniyorsun ki bu, Fatih Hoca bu sene beş kere güvendiyse dördünde puan kaybetti Galatasaray. Denizli deplasmanını hatırlıyorsun. Bir deplasman daha vardı.
Tabii tabii o resmen istatistik oldu ya böyle altı altılar, değil mi?
Selçuk'un oynadığı maçların hepsinde puan kaybediyor Galatasaray. Buna rağmen yine Belhanda Selçuk değişikliği oluyor. Sahanın en iyi sende üç oyuncusundan biri. Bence Galatasaray'ın maçtaki en iyi oyuncusuydu. Hı hı. Çıkıyor, yerine Selçuk İnan giriyor. Ve Selçuk'un tek görevi var abi. Oyunu sakinleştirmek. Topu sende tutmak ve pas yapmak. Kimse Selçuk İnan'a elli metre ara pas at demiyor. Kimse Selçuk İnan'a hani e, oyuna girdi on beş dakikada beş tane top kazandı. Sen zaten defansif olarak yapabileceğin bir şey yok. Tek yapman gereken ayağında top tutup sakinleştirmek, tempo ayarlamak. Başka bir şey yok. Selçuk İnan niye Selçuk İnan oldu? Selçuk İnan hiçbir zaman dribbling yapıp adam geçe çalım atan bir oyuncu olmadı. Selçuk İnan hiçbir zaman hızlı bir oyuncu olmadı. Selçuk İnan hareketli topla iyi bir şutör olmadı. Ama e, yaptığı bir şey vardı. Oyunun kontrolünü ele alabilmek.
Oyun temposunu en iyi ayarlayan oyunculardan biri.
E, bunun için giriyorsun. O e, ya bunun yanından geçmiyor.
Şimdi onu da yapamıyor artık.
Selçuk oyuna girdiği için Galatasaray orta sahası düştü. Kaleye gelemeyen e, Gaziantep on beş dakika ablukaya aldı ya. Kenan Özer e, hani Prime Quaresma gibi orta yapıyor <laughs> bir dakikada bir. Bir olmazsa bir olacak abi. Ar e, bu arada unutmayalım.
Doğru.
Golden iki dakika önce e, Papi Djilobodji'yi arka direğe kesti sol ayağıyla.
O çok net pozisyondu.
Papi Djilobodji vuramadı. Vursaydı zaten bambaşka bir şey yine olacak. Onun gibi çok pozisyon var. Sonra yine öyle böyle yedin golü. Ee, Allah'ın bir lütfu o pozisyon içinde faul olduğu için gol iptal oldu. Sana daha büyük bir uyarı yok. Takım olarak lan biz yiyeceğiz. Bu topu bir kontrol edelim, bir basalım, bir rahat oynayalım e, denilecekken e, senin oyuncun uydurma bir endirekt diyeyim. Tamam, uydurma bir endirekt vuruşta gidip e, şut açısı olmayan adama penaltı yapıyor. Şimdi burada ben nasıl takıma kızmayacağım? Ben nasıl sadece hakem üstünden konuşayım ki bu maçı?
Hakem üstünden konuşayım. Tamam ben de biliyorum e, hani çok fazla ben de alırdım, retweet de alırdım, like de alırdım.
O biraz popülist yaklaşım oldu.
Çok da benim kimse de bir şey, başka takım taraftarı da bir şey demezdi çünkü saçma. Ama abi Galatasaray bu maçı verdi yani. Bu maçı değişiklikler verdi. Bu maçı Sekidika'nın saçma sapan penaltısı verdi. Ki en başta o bence.
Selçuk'un temposuzluğu verdi.
Selçuk'un futbolu bıraktığı halde bıraktığını anlamayıp, buna Fatih Hoca'yı da dahil ediyorum. Kusura bakılmasın. Ee, Sel, futbolu bırakmış bir Selçuk'un hala Galatasaray'da en iyi orta saha oyuncusunun yerine oyuna girmesi yüzünden verdin.
Ahmet'in Ahmet'in maalesef, şöyle maalesef diyorum. Ahmet gibi geldiğinde çok kıymetli ama şimdi çok değerini maalesef diyorum ben Ahmet sevdiğim için insan olarak çok da hani şey yapmak istemiyorum ama Ahmet yani evet insan olarak sevmek ayrı bir şey ama performansını da eleştirmeyeceğiz anlamına gelmiyor bu.
Abi gelsin muhabbet edelim insan olarak seviyorsan. Ee,
Çünkü Ahmet gerçekten çok kötü oynuyor ve şunu en kızdığım nokta ne biliyor musun? Yani iki bir Galatasaray önde. Adam gole gidiyor ve iki bir yakalarken Galatasaray baskı kurup hemen iki golü elde edebilmiş.
ha.
O şeyi var, gücü var. Yani maç sana yine dönebilir.
Tabii.
Yani o faulü yapmasan, çünkü asıl kızılması gereken nokta şu. Son şansı dedik ya Ahmet'in. Başakşehir Trabzon maçları var. Fikstürü düşünmek lazım, maçı okumak lazım. Maç iki bir olabildi bir anda. O faul yap, yapılması en kötü iki iki olur. Dakika elli beş falandı. Galatasaray on bir on bir olsa evet evet belki atamayacak.
Atacağı da garanti değil abi.
Diyelim attı. Galatasaray yine çevirebilecek nitelikte.
Ee, o pozisyon önemli abi. Şu
Ahmet'in bunları düşünemeyip girmesi kızılacak nokta. Teknik ekip tarafından.
ee, bence bak şöyle. Ee, Belhanda ideal bir pas atmadı. Kabul. Riskli bir pas attı. Kabul. Ama Ahmet dışında herhangi bir bak Taylan oynuyor olsa o pozisyon öyle bitmezdi.
Taylan yetişirdi ona canım.
Bak yetişmesini de bırak. O pozisyonda Ahmet kendini bilmiyor abi. Belhanda topu attığı zaman topa doğru hamle yapıyor. Ya öne doğru gidiyor.
Alana doğru yapması lazım.
Öne doğru gidiyor. Ya öne doğru gittiği için ve topu alamadığı için sen yavaş kalıyorsun. Halbuki topun zaten hızlı geldiğini anlayıp tamam sadece rakiple top arasına girse top Okan'ın kucağına gidecek. Ya da sen zaten daha hızlı olduğun için kapata kapata gideceksiniz. Hiçbir sorun olmayacak o topta.
Tabii canım.
Kendini bilmediğin için, kendini hızlı zannettiğin için gelen topu algılayamayıp hamle yapıyor. Hamlesi boşa düşünce duruyor. O sırada zaten hızlı bir oyuncu koyuyor da e sana bir metrede iki metre fark atıyor.
Tabii. Tabii patlama gücüyle geçiyorsa.
Ee, burada Belhanda da hatalı bence. Yani gerek yok öyle bir top atmaya.
Hı hı.
Ee, hatalı ama bak on kere top at. Bir kere olur, o da Ahmet'le olur. Başka hiçbir oyuncu bak Donk'la olmaz. Taylan'la olmaz diyorum ya. Stoper değil adam.
Ki son yirmi dakika stoper oynadı.
Taylan'la olmaz. Emin Bayram'la olmaz. Bak Emin Bayram'la olmaz o pozisyon.
Tabii canım. Yani burada Ahmet'i sevmek ayrı bir şey, performans ayrı bir şey.
Kim olsa Marka Luyindama zaten olmaz.
Onun altını çizelim de.
Mar Marka Luyindama zaten olmaz. O yüzden e, burada e, ya kusura bakmayacak Ahmet ya. Ya Ahmet'in şu an herhangi bir orta sıra takımında oynaması mümkün değil.
İşte sıkıntı orada.
Belki belki alt seviye bir takım.
İşte son şanslıyken, Başakşehir Trabzon maçı varken, iki bir öndeyken, iki biri de çok kısa sürede yakalamışken o faulü bilerek yapmak yani çok çok büyük bir amatörlük. Çok ve milli takım seviyesinde oynamış bir oyuncu ve Galatasaray'da kaptanlık bandında takmış bir oyuncu ki Lemina kaptanlık bandı için izin aldı Ahmet'ten.
Ha.
Yani o, o, yani o aşamalara gelmiş bir oyuncu bunu yapmamalı.
Ki doğru olmuş abi. Onu da söyleyeyim. Yani
Olmaz.
sana birkaç soru soracağım abi.
Tabii.
Ahmet sence hızlı bir oyuncu mu?
Değil.
E, ortalama hızlı bir oyuncu mu? Ortalama mı sence?
Ortalama bazen bazen ortalamanın altında. Gününe göre, fiziğine göre değişir, kilosuna göre.
Ee, sence hava hakimiyeti yüksek bir oyuncu mu?
Hava hakimiyeti fena değil.
Ee, hava hakimiyeti e, Galatasaray'da en iyi oyuncu mu?
Yani en iyi en iyi olduğu yer hava.
Değil.
Hayır, Luyindama. Mesela hava hakimiyeti iyi olan Luyindama.
Süper Lig'de ilk ona yazar mısın Ahmet'i hava hakimiyetinde?
İlk ona zor.
Tamam, aldım cevabımı. Ee, ayağı, ayağı düzgün bir oyuncu mu?
Ben dürüstüm biliyorsun. Sana karşı çok dürüstüm.
Ayağı
Ayağı fena değil. Bak o da hani kötü demiyorum, iyi de demiyorum. Fena değil diyorum.
ben kötü diyorum abi.
Bak ayağı kötü stoper, ya daha kötü stoperler var Süper Lig'de o, o açıdan diyor.
Pozisyon bilgisi nasıl? Sence doğru pozisyondan böyle bir...
Zayıf, zayıf.
Şimdi hız, hızı ortalamanın altı. Hava hakimiyeti en iyi ihtimal B sınıf ki o bile şüpheli ama katılıyorum. Hadi en az diğer özelliklere göre nispeten daha e, kabul edilebilir.
Yani cepheden iyi, iyi karşılıyor.
E, ayağı iyi olmayan bir oyuncudan bahsediyoruz ve bu oyuncu Galatasaray'da kaptan çıkarmıyor. Yani kaptanlık bandı Ahmet'in de Ahmet lütfedip veriyor. Ya ben bunu anlamakta güçlük çekiyorum abi. Ve kaptanlık bandının da bu şekilde verilmemesi gerektiğini düşünüyorum. Kaptanlık bandını takacaksa bu takımda ya Feghouli takar ya Belhanda takar. Onlar da üçüncü sezonunu geçiriyor. Ahmet altı ay önce geldi diye daha kıdemli olduğunu düşünmüyorum. Ee, açıkçası e, bu yerli oyuncuları, ya zaten insanları bunlar geriyor. Yerli oyunculara niye şeyler, mesafeliler? Çünkü üç buçuk sene top oynamıyorsun ve e, ödül olarak koluna kaptanlık bandı veriliyor abi. Lemina istedi diye Lemina'ya veriliyor bu.
Doğru. Yani Lemina'nın şeyini düşününce background'unu, yani geçmişini falan, oynadığı yerleri.
Ki ya Lemina e, hani istekli olduğu için aldı. Ben onun da doğru olduğunu düşünüyorum. Kiralık bir oyuncuya kaptanlık bandı verilmez bence. Ama abi Ahmet takacağına Lemina taksın. Ha bence de kaptan burada Feghouli olması gerekiyordu. Ne olursa olsun o sorumluluğu alması gereken adam Feghouli.
Hı hı.
Çünkü e, bu takımın hem hücum liderisin e, hem de doğal bir karizması da var adamın. E, hani tartışmalı bir figür değilsin. Belhanda'ya göre o açıdan önde.
Hı hı.
E, üç senedir takımdasın. üç senedir takıma liderlik ediyorsun öyle böyle. Ee, burada Feghouli'nin o inisiyatif Feghouli alması lazımdı.
Aynen, en doğal aday o olmalıydı. Ya orada bir de kiralık şimdi yönetime mesaj da var orada.
Hı hı.
Yani Lemina ben kalmak istiyorum onun mesajını bantla vermeye çalışmış belli ki. Hoca da orada bence yönetime mesaj yolluyor ki Lemine'yi istediğini zaten hoca söylemişler. Basın üzerinden yollamasına zaten gerek yok ama ne kadar istediğini en azından bir kez daha göstermek istediğini düşünüyorum. Yani orada amaç o biraz sanki.
Hı hı.
Yani tabii çok uygun olan bir şey değil. Çok da gördüğümüz bir şey de değil. Dediğin gibi kiralık oyuncunun kaptanlık bandını taktığı çok görülmemiştir. Sakatlıklar, belki işte Lemina'nın arzusu bunu getirdi. Bir sonraki bölümde Mert Hakan transferinin ayrıntılarını konuşacağız.